Tamam. Arkadaşlar merhaba diyorum ya. Bakalım. Famımız hazırlanırken. Vallahi iyi kötünün belasını yaptık. Şimdi burası oturma odası mı galiba? Hadi yapalım. İlk önce ne koysak ya? Şöyle koltuk aldık. Öyle bir oyundu. Bir de şundan, bu ne? Adını söyleyin. Hı? Hmm. Ay bu değil lan. Ne? Ulan çikolata kusacağım vallahi. Oha. Bir an televizyon mu gitmişsiniz? Böyle bir. O neyse o. Ay bu ne? İğrençmiş. Ya bekle. Böyle bir kardırsak mı? Çekilsin mi? Hı. Bunu koyduk. Pekala başka ne var? Bekle. Şunları aldık. Vallahi ücretsiz evimizi yapmaya başlıyoruz. Şöyle bir radyo almıştım. Bakalım. Oturma odalarında masa varmış gibi birazcık. Bir tane de masa koyalım. Masa koymayan adam mı adam mı? Bir tane de halı koyalım. <clears throat> Tamam da bir tane de halı koyalım. E burada bir şey eksik. Ne koysaktık? Şunu unuttum ya ben. Odanın çerçeveleri koydum. Gördünüz mü? Aha. Abi sen geri döndün. Nereye koşuyorsun lan? Nereye nereye nereye? Oturma odasına. Bu ne? Magnetik tablet mi? O ne lan? Kromi mi? Kromiyi severim ya ben. Baba lili mi? Baba balili ne alaka lan? Balili mi koydun? Bir telefon koymuşsun. Nesi var onun? Ben gidiyorum. Aa! Bu şahane değilmiş. Arkadaşlar şöyle bir şey yaptım. Kızlar oyunlar oynayabilir artık. Bunu ateşe yakalım. Tamam, birinci kat oldu mu? Olmadı daha. Burası da, burasını da yirmi on ikinci de burası, ama ben İstanbul'a gidersem ne yapayım? Tamam da bu kadarmış.